ÖABT Karışık Soru Çözümü seksen sekiz. Hilesiz bir zar atılıyor ve bir madeni para da bu zarın üst yüzüne gelen sayı kadar ard arda atılıyor. Tamam. Buna göre madeni paranın üst yüzüne gelen turaların sayısı ile yazıların sayısının eşit olma olasılığı kaçtır? Bir zarı atacağız. Bunun üstüne gelen sayı neyse parayı da o kadar adette atacağız. Ve tura sayısı ile yazı sayısının eşit olma olasılığının peşindeyiz. Zarın üzerine neler gelebilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir. Şimdi bunlar da birazcık e, kafamızı kullanacak olursak zarın üstüne bir gelirse parayı bir defa atacağız. Paranın üzerine gelen tura sayısı ile yazı sayısının eşit olabilme ihtimali bu durumda sıfırdır olasılık. Zarın üstüne üç gelirse de bunu eşit iki duruma ayıramayız. iki tura bir yazı veya üç tura sıfır yazı gelecek. İkisinin eşit gelmesi zarın üstüne tek sayı gelirse mümkün değildir. Bunlardaki olasılıklarımız sıfır. Bu şekilde bir, üç, beşten kurtulduk. Şimdi gelelim zarın üstüne iki gelirse. Bir tura bir yazı gelir. Bu durum gerçekleşir. iki için olasılığı hesaplıyoruz şimdi. Zarın üstüne iki gelme olasılığı bir bölü altıdır. Çarpı. Bundan sonraki kısımda bir tura bir yazı istiyoruz. İhtimaller nedir? Tura yazı gelebilir. Yazı tura gelebilir. Bunu şu şekilde yapalım. Tura gelme olasılığı bir bölü iki, yazı gelme olasılığı yine bir bölü iki, yazı gelme olasılığı bir bölü iki, tura gelme olasılığı bir bölü iki. bir bölü altı çarpı bir bölü dört, bir bölü dört, iki bölü dörtten bir bölü iki olur. Buradan bir bölü on ikiye ulaştık. Şimdi zarın üstüne dört gelirse, iki tura iki yazı gelirse, bu gene istediğimiz bir durum olacak. Zarın üstüne dört gelmesi bir bölü altı olasılığa sahiptir. Burada ise tura, tura, yazı, yazı. Bunların kendi içindeki bütün yer değiştirmelerin sayısına bakalım. Bunlar kendi içinde dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel kadar yer değiştirir. Yani tura tura yazı yazı olabilir. Tura yazı tura yazı olabilir. Burada tekrarlı permütasyon vardır bu T, T, Y, Y'nin kendi arasında yer değiştirmesinde. yirmi dört bölü dörtten altıdır. altı çarpı bir tane sıralamanın olasılığını hesaplayacağız ki hepsinin gelme olasılıkları bir bölü ikidir. Şu altılar birbirini götürür. Buradan da bir bölü on altı elde ederiz. Devam edelim. altı geldiği durumda. Bu durumda da üç yazı üç tura gelirse yazıyla tura sayıları eşit olmuş olacak. altı gelme olasılığı zarın üzerine bir bölü altıdır. Şimdi burada da T, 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 Y, Y, Y. Bunların kendi arasındaki bütün yer değişimleri düşünmemiz gerekiyor. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel.
Şunu altı, beş, dört diyelim çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyeller gitsin. Şu altı ile de şuradaki üç faktöriyel giderse yirmi tane sıralama geliyor burada. yirmi farklı sıralamanın her birinde aynı olasılık vardır. altı tane bir bölü ikiyi çarpacağız. bir bölü iki çarpı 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 bir bölü iki. Buradan bir bölü altmış dörde ulaşırız. yirmi bölü altmış dört. bir bölü altı çarpı yirmi bölü altmış dört. Şununla şunu sadeleştirelim. iki ile on. üç oldu. Şununla da şunu sadeleştirelim. beş. otuz iki oldu. beş bölü doksan altı. Şimdi çıkmış olan bütün bu olasılık değerlerimizi topladığımızda istediğimiz sonuca ulaşacağız. bir bölü on iki artı bir bölü on altı artı beş bölü doksan altı. Bunu sekiz ile çarparsak, bunu altı ile çarparsak paydaları eşitlemiş oluruz. sekiz bölü doksan altı, altı bölü doksan altı, beş bölü doksan altı. sekiz, altı, on dört, beş daha on dokuz bölü doksan altı. Cevabımız B şıkkı. Oldukça güzel bir soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.